Herkese merhabalar arkadaşlar. Ben Berkay. Bugün sizlere Dele Alli gol sevinci nasıl yapılır onu göstereceğim. Ben de tam bilmiyorum. <laughs> Yani bilmiyorum derken arkadaşlar birkaç ufak teknik biliyorum. Onları size göstereceğim. O tekniği öğrendikten sonra zaten siz de yapmaya başlayacaksınız. Ha, bu hareketi yapması çok mu önemli? Çok da değil ama güzel ya, ben sevdim.
Tabii efendim.
Yani Beşiktaşlılar bu hareketi çok kullanacak gibi, inşallah faydalı olur. Sizce Dele Alli Beşiktaş'ta başarılı olur mu arkadaşlar? Bunu da yazarsınız yorumlara. Hadi bakalım yavaştan size göstermeye başlayayım arkadaşlar. Ama öncesinde Instagram Berkay Işık Official takip ederseniz çok sevinirim. Takip etmeseniz canınız sağ olsun. Hadi. Şimdi arkadaşlar normalde bak şöyle olmuyor yani, elinizi böyle tövbe tövbe. Yani yanlış anlamayın burada. Böyle yapınca olmuyor arkadaşlar. Olay ne biliyorsunuz mu? Bak parmağınızı yukarıda şöyle yapmak. Bak, dur şöyle göstereyim. Bak. Gördünüz değil mi? Bunu böyle yaptığınızda gözünüze koyduğunuz geçmiş olsun. Benim elim fazla dönmüyor arkadaşlar. Elim bozuk galiba kardeşim. Elim bozuk olduğundan ötürü. Ya şu ya işte bildiğin. Parmağı, şu parmağı yukarıda böyle birleştireceksin. Yani şöyle değil. Bak şöyle değil. Bu değil. Yukarıda. Bu basit arkadaşlar. Yani eğer parmağınız yukarı çıkıp baş parmağınızla işaret parmağınızı birleştirdiğinizde koyarsınız, geçmiş olsun. Bu kadar ya. Ya bu ne kadar zor olabilir kardeşim. Bunu yapamayanlara şaka şaka arkadaşlar, başta ben de yapamıyordum. Ama parmağı böyle yukarıda tuta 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 oluyor. Bak sağ ile mesela daha hiç yapamıyorum. Sağ benim. En son bir hareket çıkacak. Evet arkadaşlar böyleydi. Umarım yapabiliyorsunuzdur. Yapamayanlar <laughs> öğrenmiştir. Çok böyle kara düzen bir anlatım oldu ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Bugün arkadaşlar UEFA'nın Avrupa Ligi kura çekimi olacak. Kura çekiminden sonra gruplar belli olduktan sonra parodi serimiz gelecek. O yüzden bildirimleri açık tutun. Sizleri seviyorum. Allah'a emanetsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.